Herkese merhabalar. Ben Leonida Timuş ve bu röportajı Medya Berlin için gerçekleştirdik. Hadi şimdi Medya Berlin ailesine çok teşekkürlerimle kısa bir parça söylemek istiyorum. I fight for love, knowing it can be won, sent from the light above, child of our golden sun, Sarı Gelin. I reach for hands, knowing they can be held, cursed by words I can't tell, burning under your spell, Sarı Gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni bana vermezler. Leylim aman aman, leylim aman aman, suna yarim. Sevgilerimle. Teşekkürler.